Merhaba Nuray Mert'le soru cevap programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi ben Gökçe Çiçek Köseda. Gündemin öne çıkanlarını Nuray Mert'e soracağım, sizler için yanıtlayacak efendim. Nuray hanım hoş geldiniz. Merhaba. Ee, bu haftanın en öne çıkan konusu herhalde Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisinin ikinci yüzyıl vizyon toplantısı ee, olduğu bu vizyon toplantısında aslında Cumhuriyet Halk Partisi ekonomide ne öneriyor, iktidara gelirse ekonomide ne yapacak sorusunun da cevabıydı. Bu toplantıda Kılıçdaroğlu'na önemli isimler eşlik etti. Dara Necamoğlu, Ceremi Rifkin, Refet Gürkaynak, Ufuk Akçiğit. Hakan Kara işte ekonomist biraz da işte teknokrat ekonomistler olarak sunumlar yaptılar. katılımcılara, izleyenlere. Hacer Foggo, Selin Serekböke, Faik Öztürk de Cumhuriyet Halk Partisi adına konuştular. tabii Kemal Kılıçdaroğlu açılışta ve kapanışta konuştu. Ee, aslında Jeremy Rifkin meselesiyle başlamak istiyorum. En çok tartışılan kişiydi çünkü bu toplantıda. Hem iktidar da çok tartıştı, muhalefet de çok tartıştı. Ee, sizce nasıl bir konuşma yaptı? İktidarın özellikle Amerikalı olmasından dolayı yaptığı propaganda da iktidar seçmeninde karşılık buluyor mu sizce? Doğru bir tercih miydi CHP açısından, Kılıçdaroğlu açısından Jeremy Rifkin? Sözü size bırakayım. Ya, iktidar seçmeni daha önce de konuştuk. İktidar seçmeni çeşit çeşit iktidar seçmeni var. Yani bir kemik kitlesi var. Ee, ne yaparsanız yapın e, yani, e, tamamıyla iktidar partisine kitlenmiş vaziyette ve karşısında olan her şeyi çok yetersiz, e, yanlış filan buluyor. E, bir kararsızlar var yani O yüzden seçmen e, e, iktidar seçmeni değil de genel işte kararsız ve genel o, genel seçmenden bahsederim. O kemik kitleden bahsetmeyelim. Çünkü onlara zaten muhalefet partisinin ne CHP ne diğerlerinin dediğim gibi o kadar ısrarcı olan enflasyonu mesela işte Kılıçdaroğlu çıkardı falan diye hani sokak röportajlarında gösteriyorlar ya o, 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 seçmen bir nedenden kitlenmiş vaziyette. O yüzden o hedef onlar değil tabii muhalefetin ve CHP'nin de hedef kitlesi. Diğerleri nezdinde, kararsızlar nezdinde olabilir. İşte daha e, ikircikli CHP mi yoksa bir başka mesela İyi Parti mi diye karar veremeyenler açısından olabilir. Yani bütün bu atılımlar işte bu artık seçim sürecinde propaganda, seçim propagandası denir, dikkat çekme, o partiyi cazip kılma çabaları açısından baktığınızda ben hiç bu toplantıyı olumlu bulmadım doğrusunu söylemek gerekirse. Neden? Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu ertesi gün yaptığı bütçe konuşması çok daha ekonomi açısından ne yapacaklarını da partinin ne vaat ettiğini de iktidarı niye eleştirdiklerini de çok daha iyi, özetle, vurgulu, anlaşılır, ikna edici bir şekilde ortaya koyduk. İkisi arka arkaya gelince de iyi bir mukayese yapma yani bir iyi şey söyleyelim, bir kötü şey söyleyelim manasında değil. Gerçekten de eee mukayese yapma açısından çok iyi bir vesile oldu. Ee, o da öncelikle şu, Rifkin'e Mifkin'e de geliriz de yani zaten e, böyle artık adam herkesin ağzında. Ee, e, onun ötesinde e, Kılıçdaroğlu'na ben öteden beri bundan şikayet ediyorum. Sizle de, de konuşuyoruz, hatırlıyorsunuz. Ee, Kılıçdaroğlu'nun olmadığı bir şeyi atfetme, ee, Kılıçdaroğlu'ndan başka bir adam icat etme çabaları ve parti içinde bunlar geçerli. Lider olduğu için onun etrafında portresi etrafında gelişiyor. hiçbir karşılığı olmayan işler. Şimdi bütçe konuşmalarındaki kılıçdaroğlu kendisi. Yani o konuları iyi biliyor. Gerçekten de öfkeli iktidara Türkiye'yi getirdikleri bu nokta itibariyle. çok güzel teşhisler koyuyor. Diyor ki bu Türkiye'yi kara paranın çamaşırhanesi haline getirdiniz. Ee, yani sizin milliniz, liriniz, milli çıkar oydu buydu e, şeyiniz bundan ibaret. tafranız bundan ibaret. Bu son derece seçmenin de beklediği bence o. E, galiba da zaten çok iyi karşılık buldu bütçe konuşması. Fakat Kılıçdaroğlu'ndan bambaşka biri, CHP'den bambaşka bir parti icat etme çabaları e, çok yapay kalıyor bunlardan bir tanesi diyeceksiniz ki bunların içinde Kılıçdaroğlu da var. Kılıçdaroğlu pasif bir aktör değil. Her neyse yani Kılıçdaroğlu'nun da buna ikna olmuş olması zaten büyük bir e, sorun. Yani zaman zaman dediğim gibi zaman zaman Tayyip Erdoğan gibi çıkış yapmaya çalışmalar filan. Kendisi olmayan eee jestten, mimikten, üsluba e, kadar e, bir bir kulağa e, girmeye ikna edilmesi, kendisinde ikna olması e, sonuçsuz, faydasız, yararsız bir de aleyhte bir eee imaj çiziyor. E, bu toplantı niye öyle? Ya yani Amerikalı biri falanın e, ötesinde yani o, o hesaplara girilirse aslında. E, yani o, o ya yani, iktidar partisinin işte iktidara gelene kadar iktidardan geldikten sonra işte e, batılı e, destekçilere, AK Parti'yi övenlere verdiği önem falan e, hepsi ortada. Ee, yani öyle karşılıklı olarak çekişilir. Yani batıdan adam getirilir mi getirilmez mi? Ama ben de yazdım. Yani göze batan bir şey var. Batıdan veya doğudan nereden getirirseniz getirin. Yani baş danışmanım dediğiniz adam e, şeyden video konferans da katılırsa yani zahmet edip Türkiye'ye gelmezse bu dikkat çeker kardeşim yani. E, bu, bu iktidar da bu, bunu alıp e, parmağına sarar. Yani baş danışman denilen birinci konuşmayı yapan Adam böyle dışarıdan video konferansta. Daran Hocamoğlu keza öyle. Yani buraya Türkiye'ye gelme, toplantıya katılma e, lütfunda bile bulunulmayan bir portre çiziliyor. Öyle olduğu gibi bile böyle gayet laubali bir şekilde. Hani böyle çok altı. dediğim gibi nasıl açıklanır bilmiyorum da. Hani gelemedi. Hani böyle şey de değilse herhangi bir e, şeye bağlanır gibi. Televizyon kanalına bağlanır gibi informel bir şekilde böyle bir şey genel bir şeyler söylüyorlar. Rifkin'in konuşması zaten işte kalkıp yani işte dünyada çevre sorunları, işte yeşil enerji. Şimdi böyle yani bir kere çok sıradan bir konuşma. Rifkin'in kendi düşüncelerini bir tarafa bırakalım. Yani onların tartışmasını bir tarafa bırakalım. Yani sen Münhasıran işte adam baş danışman diyor partimize katkı sunacak diyor. Nasıl katkı sunacaksın? Ne olacak yani Türkiye'de yeşil enerji? önerisi Türkiye'ye. Yani akıl alacak bir şey değil. Yani evet hepimiz yeşil enerjiden yanayız. Dünya küresel çapta keşke dünya sürdürülebilir enerji kaynaklarına yönelse. Çevrede önemli bir siyasi kaygı olsa ama ortalık birbirine girmiş. Enerji krizi yaşanıyor dünyada. Ukrayna savaşı yüzünden Alman yeşilleri bile nükleer enerjiye yönelmiş ve enerji santralleri kurulsun filan diye bayrak açmış vaziyetteler. böyle gerçekçi olmuyor. dediğim gibi doğu için iyi işte biz bunlara bir şeyler söyleyelim işte biz de büyük adamız zaten işte son kitabımızda da anlattık. İşte bu işte yeşil enerji ve işte dördüncü sanayi devrimi, iletişim, yeşil enerji filan diye. bunları bir özetleyelim gitsin. Tavrı hiç ama hiç hoş değildi. Özelsiz bir konuşmaydı diyorsunuz yani. Özensiz bir konuşma. Dediğim gibi gelmemesi zaten her şeyi bitirdi yani öyle. birdenbire bu kadar büyük tantana ve birdenbire video konferansta biri bağlanıyor. Ne oluyoruz yani? Ona bakarsanız hani CHP'liler de Cumhurbaşkanı da Elon Musk'la ancak video konferansta konuşabildi diyebilirler demediler neyse. Ama değil, değil yani bunu böyle bir seçim sürecinde seçmene yönelik bir şey olarak bir yeni bir yüzyıl vaadi CHP için yani çok büyük bir iddia ortaya koyuyorsunuz. Ondan sonra o iddianın karşısında video konferansta işte 3-5 tane çevreyle ilgili çok sıradan şeyler söyleme lütfunda bulunan ne CHP'ye işte ne Türkiye'ye özel olarak bir vurgusu olan bir konuşma. Darın hocam oğlunu ıı, ıı, konuşması da öyle. O da bir her zaman ileri sürdüğü tezleri, o tezlerin çoğu da ıı, yani boşa çıktı. E, ben geçen sene, bir sene önce yani bilemedim CHP ana muhalefet partisine danışman olacak diye. O yüzden genel olarak dikkatimi çektiği için bu böyle fazla abartılan isimler e, ve bunların aslında e, sıradan neoliberal tezler dışında bir şey de söylemedikleri. E, filan böyle genel bir yazı yazmıştım, bestseller teoriler diye e, K-24 kitap e, sitesine. E, özellikle de hani bu genel bir çerçevenin içerisinde özellikle de Acamoğlu'nun e, ve özellikle işte bu Dar koridor kitabını e, merkeze alarak bir şey yazmıştım. Şimdi onları tekrarlamak istemiyorum yani e, e, bu haftaki yazımda da yazdım. Yani kalkıp da CHP yani sosyalist bir parti oldu. İşte neoliberal ekonomiden uzaklaş falan diyecek halimiz yok hayatın gerçekleri. E, fakat hayatın gerçekleri daha önce de burada konuştuk ya dünyada bir şey oluyor. Her şey alt üst olmuş. En neoliberal ezberleri en fazla savunanlar bile ya işte galiba hani bu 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 dönem öyle bir dönem değil diyor. İngiltere'de neoliberal ekonomileri yani biraz radikal ölçekte tabii programına alan İngiliz başbakanı 33 gün dayanabiliyor. IMF bile onu eleştiriyor. Böylesi bir dünyada böyle hayali fener bir ekonomi yani hiç böyle şeyler olmamış işte böyle ilerleme, bilim. İşte ekonominin gerekleri filan söylemi çok havada kalıyor. Yani havada kalmaya da mahkum. Sıradan bir seçmen belki hani bunları kurcalamayacak ama sıradan seçmen dediğinizde bu dünyada yaşıyor ve bazı şeyler boşa düşüyor yani. Benim gibi işte yok Acemoğlu onu yazmış diyor. Öbürü Rifkin'in görüşleri zaten sakat filan e, diye irdelemek, kurcalamak durumunda değil veya dünyada ne oluyor. Ama bu dünyada yaşıyor ve e, bir şey karşılık buluyor tam da o genel algı çerçevesinde diğerleri de boşa düşüyor. Bu boşa düşecek bir çaba. Anlatabiliyor muyum? Bana öyle geldi en azından. Hı hı. Yani o konuşmacılar içerisinde bir tek refet bir kaynak. Böyle bir toparladı. Yani işte Türkiye'nin işte sorunu ne? Bu bildiğimiz ekonomik model içerisinde çok dediğim gibi radikal bir dönüşüm önermesini beklemiyoruz. Kimsenin CHP'den de diğer muhalefet partilerinden de ama asıl sorun ne filan diye öyle bir değerli toplu bir konuşma. Diğerleri ya uzun uzun işte Türkiye'deki akademik efendim verim şuymuş da buymuş da yani bunlar panelde olur yani eğitim semineri yaparsınız CHP yani Türkiye'de eğitim başlıklı bir seminer yapar, konferans yapar ve çağırırsınız değerli konuklar. Onlar da size grafiklerle anlatır ama yani bizim gelecek 21. yüzyıl vizyonumuz deyip de ortalığı grafiklere filan boğmanın, lafa alıp bırakmamanın, Hiçbir anlamı yok diye ben düşünüyorum. Yani kusura bakmasınlar. O bakımdan çok böyle yani üzüldüm. Doğrusu. Aslında programın yani, bir neoliberal topyekün bir neoliberal program olduğu, biraz Hacer Foggo ve Selin Sayekböke'nin kısmen kamuculuk ve yoksulluk vurgusu yapması, oradan biraz Sosyal Demokrat Parti Sosu oradan verilmişti eleştirileri yapılıyor ama aslında programın özü neoliberal deniyor. Ne dersiniz bugünün dünyada ve Türkiye'de yaşanan sorunlara çözüm olabilecek bir program gibi duruyor mu sizce? Şimdi bakın dediğim gibi yani CHP'den biz hani sosyalist toplumcu bir yeni ekonomik model icat etsin demiyoruz. Zaten aslında bu dünyada önemli bir sorun. Yani hem neoliberal model çöküyor hem de onun yerine toplumcu, eşitlikçi, sosyalist demiyorum ama bu, bu çöktüğü yerden ihtiyacı olan toplumların ihtiyacı olan başka bir alternatif çıkmıyor işte ideolojilerin sonu o bu. yani bu dünyada böyle bir kriz var. Biz bunu CHP'nin beceriksizliği falan diye yaktalayamayız. Ama hal böyle iken mevcut model içerisinde bile artık mecburen Sürdürülemez olduğu için işte bir takım daha toplumcu vurgular, e, neoliberalizmin merkezi olan ülkelerde bile toplumcu vurgular, daha paylaşıma yönelik vurgular öne çıkmak zorunda kalıyor. Aksi takdirde sağ popülizm yükseliyor. Tam bu o, kriz dolayısıyla, neoliberal ekonomilerin krizi dolayısıyla. E, dolayısıyla yani dünyadan haberdar olmaktan kastettiğim bu. Böyle Selin Senet Böken'in de çıkıp işte daha da toplumcu olacağız, yapacağız edeceğizden ibaret filan değil. Daha somut bir şey söylemek lazım. Şimdi bakın e, size konuşmadan önce e, İngiliz İşçi Partisi e, iş, e, Genel Başkanı ile ilgili bir kritik okuyordum. Yani son beyanatları ile ilgili. E, yani e, okuduğum yerde İş İşçi Partisi'ni destekleyen bir dergi. E, yani sonuna kadar e, şey yapıyorlar, e, eleştiriyorlar. Yani Karl Starmer bunu dedi. Ee, i̇şte ekonomiyi böyle düzelteceğini söyledi ama işte bu pek çıkar yol değil, işte bilmem e, sağlık sistemine şunu demesi lazım, somut bir şey söylemesi lazım diye. E, ama biz Türkiye'de e, muhalefetin e, hayrına olsun diye yaptığımız eleştiriler sanki böyle bir yıkmak için gibi e, sayılıyor. İki tane şey e, böyle e, lafın arasında geçen toplumculuk filan ciddiye alınması gereken bir çıkış gibi görülüyor yani bu, bu, bu çok da eklektik oldu zaten yani ben kusura bakmayın ben e, konuşmaları beğenmedim e, doğrusu hiçbiri e, yani sadece neoliberalizm e, toplumculuk planı açısından değil dediğim gibi yani Kılıçdaroğlu'nun bütçe konuşması daha gerçek bir konuşma yani büyük bir model değişikliği falan değil ama Türkiye'yi kara para çamaşırhanesi haline getirdiniz demek daha önemli ee, yani e, da, e, neden bu, bu, bu heyete biz karşıyız? Yani baştan aşağı ekonomik modeli değiştirmeyi öner mi, e, önermiyor kimse. E, ki onu dediğim gibi daha toplumcu, hele de sosyal demokrat dal parti yorumlamak zorunda. E, ama onun ötesinde de Türkiye'deki tek sorun neoliberal e, ekonomik model değil. Yani onun ötesinde e, kaynaklar nereye harcanıyor, ne ediyor, işte, ekonomi yönetiminde saydamlık falan gibi çok ciddi sorunlar var. Bakın işte bu marketler tartışması da bu işin bir ucu. O da bir yandan yürüyor. Yani e, e, iktidar hep böyle işte seçim ekonomisi e, söz konusu olduğunda e, ekonomik krizi şeye yüklüyor. İşte Birileri çok fazla kar ediyor falan diye hayda tarım kooperatifleri geçen seçimde de vardı bunu hatırlarsanız. İşte sübvansiyonlu mal satarak e, bunu bir ekonomik e, tedbir olarak e, ortaya koyuyor. Yani bu tür şeyleri, bu, bu tartışmalar daha gerçek tartışmalar onu anlatmaya çalışıyorum. Ama çok havada kalan bir şey oldu. Yani ben böyle bir müsamere gibi izledim yani kusura bakmasın kimse. E, ve de e, üstelik de iktidarın eline çok fazla koz veren bir müsamere e, diye düşünüyorum. Yani, ben konuyla ilgili dedi, son toplantıyla ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Biraz yine ekonomik modelle ilişkili bir soru ama. Ya şimdi... Beni kötü eleştirmeyin. Başka bir konuya geçeyim. Sadece ya yani bu programın siyasi bir karşılık bulması mümkün mü? Çünkü mesela işte dendi ki aslında bu AKP'nin programı yani işte 2002'de AKP'de benzer bir atmosferle, benzer vaatlerle iktidara geldi. Ama bu programı siyasallaştırabildi. Büyük halk kitlelerini, halk kesimlerini, işçileri, işte çözülen orta sınıfı, çalışanları bu programa entegre edebilmişti. AKP'nin başarısı buydu. CHP bunu yapabilecek mi sizce? Vallahi daha ortada bir program olsun da e, onu uygulaması kalsın. Dediğim gibi zaten yani en genel manada AKP'nin uyguladığı da ne o? En genel manada. Ona bakarsanız AKP'de Kemal Derviş'in o kadar laf edilen Kemal Derviş'in politikalarını uyguladı. E, ama onun siyasal desteği vardı. Kemal Derviş bakın şimdi bunlar zaten modelin kendisi ...den ziyade kimin e, bunu e, ifade ettiği... ...karşılığın ne olduğu da önemli. Bunun da en iyi örneği Kemal Derviş örneğiydi. Getirdiği evet yani kemer sıkmacı bir... E, ...toplumların hoşlanmayacağı bir e, IMF programı. Ve neoliberal programdı ki... ...dediğiniz gibi AKP bunu işte bir takım sosyal yardımlarla filan... E, ...topluma e, daha kabul edilebilir bir e, şeker katarak... E, ...uyguladı ama... Bir de o dönemin şartları çok değişik. Şimdi aynısını aynı şartlarda değil CHP. Yani dünyada para boldu, e, kredi alma imkanları e, çok daha fazlaydı filan. E, o yüzden 2002'de uygulanan şey e, şimdi aynı haliyle uygulanamaz. Onun ötesinde de bakın Kemal Derviş yani böyle hani Cerer'in bilmem neler akademisyenlerin bir karşılığı olsaydı e, Kemal Derviş de hala ve galayla gelmişti. 20 sene önce, 20 küsur sene önce. Ama programından da öte çizdiği profil itibariyle siyasette bir karşılığı olmadı. O zamanlar karşılığı olması da beklendi yani. işte. Böyle bir adam başbakan olsa da işte böyle memleketi kurtarsa falan diye çok yazı yazıldığını çok gayret sarf edildiğini ben hatırlıyorum. Karşılığı yok. Bu bu teknokratik yaklaşımın yani ekonomiye de politikaya teknokratik yaklaşımın toplumsal karşılığı yok. Onun ötesinde de bu içeriğinden ben karşı çıkarım soldan bakarak neoliberal ekonomidir ama ona da bir gerek yok. ki liberalsiniz, e, neoliberalsiniz. Dediğim gibi dünyada zaten neoliberal ekonomiler de model de aynı şekliyle kalamıyor, aynı şekliyle sürdürülemiyor. İşte, e, biraz önce verdiğim örnek İngiliz e, istifa eden Truss, Liz Truss için ya Margaret Thatcher'ın politikasını uyguladı ama zamanlaması bu de, bu zamanda olacak iş değil dediler. Model doğru dediler neoliberaller. Onlar seviyorlar, toz kondurmuyorlar modellerini. Model doğru da bu koşulları altında yanlış dediler. Tam da onun gibi 2002'de filan da değiliz. Yani e, AK Partisi bunu yaptı. E, başarılı oldu. E, şimdi de bu yapılır. İşte AK Partisi gibi sosyal yardımlarla da iş olur diyemezsiniz. Geçmiş üzerinden 20 sene. Dünya değişmiş. Dolayısıyla dediğim gibi yani bambaşka, yepyeni, çok radikal bir ekonomi modeli icadı değil ama daha Türkiye'nin mevcut haline derman olabilecek şeyler. Bir de biz neden şikayetçiyiz bu ekonomik modelden? E, yeterince toplumcu olmaması, bunun ötesinde de toplumcu rötüşlerinin de sadaka ekonomisi gibi olması. Yani bunla, bunların daha sosyal, sosyal politikaları haline dönüşmesi lazım bu, bunu belki vurgulanabilir. Onun ötesinde de dediğimiz gibi işte kara para meselesi var, ekonomide şeffaflık meselesi var, ihallerin yandaşlara yolsuzluk meselesi var. Bunlar seçmenin daha kulaklarının açık olduğu konular. Onu söylemeye çalışıyorum. Ee, bir de şimdi CHP'nin <laughs> bir başka ne derler problemlerinden belki birçoğundan bir tanesi küçük bir tanesi de denilebilir ama bugün dikkatimi çekti bir röportaj. Aslı Baykal'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nde önemli bir isim Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal. Ee... Abdülkadir Selvi'ye röportaj vermiş. O da tabi vizyon belgesiyle ilgili eleştirilerini dile getiriyor. CHP'den de istifa etti biliyorsunuz. Hatta Cumhur İttifakı'na mı geçecek gibi de spekülasyonlar yapıldı. Ee, öyle bir mesaj vermemiş. Yani geçeceğim ya da geçmeyeceğim demiyor ama bir millilik ve gayrimillilik tarifi yapıyor tabii. Ee, kendisi her zaman milli tarafta olacağını iddia ediyor. Ee, şimdi ne dersiniz yani bu tartışmalara? Cumhuriyet Halk Partisi için tabii işte ya, Muharrem İnce başka bir de, tartışma. Buyurun. Ben de sabahleyin onu okudum. Ee, ve de yaptığım yani bu e, CHP'nin ikinci yüzyıl toplantısında yaptığım eleştirilerden neredeyse vazgeçecek hale geldim Aslı Baykalı okuyunca. Yani e, öyle savunmacılık yapmak istemem, çok da kızıyorum yani muhalefete e, destek olmaz e, her yaptıklarını savunmak, eleştirmek lazım ama şimdi böyle eleştirenleri veya iktidarın bu, bu tür şeyleri parmağına sarmasını, dolaşıma sokmasını gördükten sonra da insan ay keşke söylemeseydim lazım değil falan diyor. Yani ben de bu etkiyi yarattı. Bir kere şeye katılmıyorum. Yani aslı Baykal ben CHP eee'li falan değilim. Partide çalışmıyorum. ama Aslı Baykal'ın CHP için önemli bir insan olmadığını söyleyebilecek durumuzdayız herhalde hepimiz yani siyaseti izleyen. Hı hı. Ee, önemli bir isim dediniz de. Ben hani... Aslı Baykal için değil Deniz Baykal için dedim. Yani Aha, ha, ismin kızı. Önemli bir evet. ismin kızı anlamında söylemiştim. Peki. Buyurun. Küçük bir sorun bu o mu acaba desem dediniz. O da bana sorarsanız Deniz Baykal CHP için büyük bir sorun. Küçük bir sorun değil sorun oldu geçmişte. Ve de şimdi yani bir babanın kızı olmak dolayısıyla zaten ben böyle şeyleri hiç aklım almıyor. Nasıl insanlar kendine yakıştırır. İşte bir şeyler demiş ben işte zaten babamla anlaşamıyorum her konuda filan. Ben benim o odur filan diye ama. Deniz Baykal'ın kızı olmasa herhalde sıradan bir tıp profesörüne kimse mikrofonu uzatıp da e, CHP konuşturmaz. Yani iddialı iddialı konularda özellikle. Dolayısıyla konumu yani CHP açısından konumu, tıp alanındaki konumu nedir hiç bilmiyorum. CHP açısından, siyaset açısından konumu Deniz Baykal'ın kızı olmaktan ibaret birisi. Ve dolayısıyla kimseyi babasından falan dolayı da mahkum etmemek lazım ama Dediğim gibi varoluş nedeniniz babanızsa yani siyasal anlamda varoluş mikrofonların satılması meselesi babanız da bu süper tartışma e, içerisine çekilir. O maçı, maçıdan dedi. E, Deniz Baykal e, yani çokça da sürekli e, hatırlatıldığı gibi CHP baraj altında bırakmış bir genel başkandır. E, 2000'li yıllarda e, CHP'nin oyları 20 biraz üzerine çıktı. İki seçimde de, 2000'lerde yapılan seçimlerde. E, ondan sonra da nasıl siyasetten gittiğini de biliyorum. E, ahlakçı biri değilim e, ve e, özel hayatlara falan saygın duymak lazım ama e, yani bir siyasetçinin çok da iddialı ana muhalefet partisi liderinin e, kusura bakmasınlar siyasetten gidiş e, şeyi de çok önemli. Yani her ne kadar iktidar Kılıçdaroğlu'na yok kasetle geldim falan diyorsa da Asıl o bir şey burada dikkat çekecek bir şey varsa o da Baykal'ın bütün bunlara sebep olmasıdır. Kılıçdaroğlu'nun yani bu kasetten sonra gelmesi falan değil. Öyle bir durum dünyanın neresinde olsa genel başkan gider, istifa eder. Anlatabiliyor muyum? Yani bu aman değmesin yağlı boya bir konu falan da değil. E, çok daha hafif nedenlerle siyasi hayatı bitiyor herkesin. Dolayısıyla Aslı Hanım'ın e, ilk önce babasının CHP'ne ne kattığı, ne götürdüğünü plan muhasebesini yapması lazım. Yani söyledikleri işte evet o da rifkiri ama abartılı propaganda mahiyetinde yani diyorum ya şey düşmemek için denk düşmemek için şu yaptım. Neredeyse şu toplantıyı eleştirmekten falan vazgeçeceğim ama hani bu buyurun konusu bu. İmtina edemedim siz sorduktan sonra. Ama gerçekten yani toplantıyı eleştirmek başka. Ee, bu Aslı Baykal'ın e, e, yaptığı veya iktidar medyasının bunu dolaşma sokması, üzerine böyle mal bulmuş mağdeli gibi sarılması başka işler. Ee, ben e, siyasi e, adaba da çok uygun olmadığını düşünüyorum. İsteyen istediğini söyler, kimin kızı olursa olsun o da bir mesele değil. E, ama kalkıp da yani e, sadece mesele Rifkin, Erdoğan falan gibi böyle sloganlaştırması değil. Yok CHP PKK'yı eleştirmedi. Yok ihanet içinde. Ya bu ayıp bir şey. Yani bu troll dili. Yani kusura bakmasın. Yani kim olursa olsun Aslı Baykal veya başka biri veya sokak röportajı yapılan biri. Kalkıp da yani üstelik de CHP içerisinde yetişmiş. E, CHP'nin şeyini iç, içini dışını bilen birinin kalkıp da yani e, Kılıçdaroğlu şeyine yani böyle neredeyse kuyruk acısı diyesi geliyor insan ama bu yaşta bir kadına da yakışacak bir şey değil canım. Yani kim olursa olsun. Koskoca ve işte tıp alanında kariyer yapmış bir insan. E, kalkıp bu kadar iktidar trolü bir kullanılır mı? Yani gerçekten çok acıklı buldum. E, dediğim gibi iktidarın da böyle işte Kılıçdaroğlu'nun erkek kardeşini bulup bir şeyler söyletme. İşte Aslı Baykal'a birdenbire e, şey yapma. Anlam atfetme. Yani iktidar parti Cumhurbaşkanı Erdoğan demedi mi bu kaset vakkası olduğunda? Yani ya fazla da üzerine gitmeyelim. Yani mahrem hayat filan, özel hayat dendiğinde özel değil, özel değil, genel, genel demedi mi? Üzerine ee, zıplamadılar mı bütün bu olayın, bu büyük skandalın CHP'de? E şimdi Aslı Baykal, Deniz Baykal şey oldu, yani kıymetli bir hale geldi. Niye olduğunu biliyoruz, seçim süreci. Ve işte düşmanımın düşmanı dostumdur diye basit, ee, pesbaya bir politik yaklaşım. O yapılan röportajı ben bu çerçevede değerlendiriyorum. Söylenenle buna alet olmayı da gerçekten çok acıklı bir şey olarak görüyorum. Yani o yüzden belki konuşmaya değmez ama dolaşıma sokulması açısından önemli bu tür şahıslar ve söyledikleri İktidar medyasının bunlar çok hoşuna gidiyor, dolaşıma sokuyor. Ee, ve kendilerine yarayacak şeyler söyleyenlere e, mikrofon uzatıyorlar, platform açıyorlar. Ee, bu bundan ibaret. Nuray Mert çok teşekkür ediyorum bu hafta için. Peki zamanımızı harcadık tabii bütün Aslı Baykal'la <laughs> başka bir şey konuşamadık. Peki. Çok teşekkürler. Ee, Hoşçakalın. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. İzleyicilerimize de çok teşekkür, teşekkür ediyoruz. Ederim bize eşlik ettikleri için bu sohbete. Haftaya görüşmek dileğiyle.